Bugün kardeşlerimle ormanda doksan dokuz gün geçireceğiz ama ateş yakmak yasak. Oğlum canavar arkadaş, canavar geldi, canavar geldi. Oğlum bu en yukarıya kadar çıkabiliyor muydu?
Aa ya yere düştüm yanlışlıkla.
Mehmet on saniyeden, on saniyeden, on saniyeden. Ya kurt geldi, kurt geldi, kurt geldi. Canavar, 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 canavar.
Aa!
Evet kardeşler, görevimizi biliyorsunuz. Kesinlikle kamp ateşine odun eklemek yasak bu saatten sonra. Harita genişlesin diye en başta ekledik. Bu saatten sonra hiçbir şekilde ateşi büyütmüyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı da biz nasıl hayatta kalacağız?
Anlaşıldı.
Kalamayacağız.
Bence de.
İşin zorluğu da bu zaten, biliyorsunuz. Yemek pişirmek büyük sıkıntı ama benim özelliğim sayesinde indirdiğim hayvanlar direkt et olarak geliyor. O yüzden bu konuda rahatız. Gece kendimize barınacak yerler bulmamız lazım ve topladığımız odunları da buradan öğüterek malzemeler yapabiliriz. Geceyi rahat geçirmek için bu arada bazı malzemelere ihtiyacımız var. O yüzden el feneri bulsak iyi olur.
Ben arıyorum.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, belki bilmeyenler vardır ama kamp ateşi etkin değilken canımız kesinlikle yenilenmiyor. O yüzden iş inanılmaz zor. Bakalım bu görevi yerine getirebilecek miyiz? Kaç tane çocuk kurtaracağız? Kaç gün yaşayacağız? Cevabınızı videoyu durdurup yorumlara yazmayı unutmayın.
İyi balta buldum.
Aha, ben de el feneri buldum zaten. Ertuğrul onların hepsini topla, tamam mı? Şimdi ilk gece toplayabildiğimiz kadar şey toplayalım. Evet, ilk gecemizdeyiz. Gördüğünüz gibi ateşimiz söndü. Bu saatten sonra başımız belada. Hemen şu abimize şimdi tavşan ayağıyla kurt postumuzu verelim. Şu birkaç tane şey toplamıştım. İyi çuval istiyorum. Hemen şu kurt kürkünü de al. Kurt kürkünü de vereyim ben sana. Şöyle bir bırakayım. Buradan da hmm, iyi balta mı alsam, mızrak mı alsam? Sanırım mızrak alacağım ve bu mızrağı Mehmet'e vereceğim arkadaşlar.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Evet ekip toplanın bakalım.
Eyvallah reis.
Toplanın toplanın toplanın. Bir geceyi daha geçireceğiz. Ondan sonra çocukları kurtarmaya başlayacağız. Ben burada bayağı bir yemek stokladım. Gerçekten bu özellik iyi. Evet, siz benim nerede olduğumu biliyor musunuz?
Gördüm ben senin yanına geldim.
O zaman birazcık odun toplayıp şey yapalım. Öğütelim de arkadaşlar, gidip harita marita çıkaralım. Birbirimizin yerini görelim. Ben şöyle sana şunu verdim Mehmet, al bakayım yerden. Şimdi haritamızı yapıyoruz. Haritayı yaptık. Bundan sonra birbirimizi görebileceğiz. O güzel oldu.
Ben bir sürü şey getirdim.
Adamsın Ertuğrul. Aman kamp ateşinin üstüne koymayın sakın. Gece yaklaşıyor bu arada, yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Karnı aç olanlar şuradaki yemekleri yesin. Burada bir sürü pişmiş et var. İlk geceyi geçirelim, sonra yola çıkalım, hadi bakalım. Oğlum canavar arkadaş, canavar geldi, canavar geldi.
Abi geldiler abi.
Aa geliyor geliyor.
Işık tutuyorum.
Canavar geldi. Canavar geldi.
Ertuğrul gel yukarıya gel Ertuğrul.
Yukarı gel Ertuğrul, yukarı gel.
Gelemiyorum.
Yukarı gel Ertuğrul. Oğlum canavar yukarı çıktı.
Aa yukarıda adam.
Yukarı çık, yukarı çık. Bu ne? Oğlum bu en yukarıya kadar çıkabiliyor muydu? Ya cana bak. Oğlum bir vuruşluk canımız kaldı ve kamp ateşimiz olmadığı için canımız yükselmeyecek.
Ben ışık tutuyorum buradan ona.
Ertuğrul çok iyi, çok iyi de yani bu kadar erken canımızın inmemesi lazımdı. Bakalım ne olacak. Umarım bandaj falan bulabiliriz. Yapacak bir şey yok. Sabaha kadar beklememiz lazım. Aa öldüm.
Aa.
Bu kurt nereden çıktı?
Arkadan geldi.
Oğlum nereden çıktı?
Ya neyse canlanıyorum da bu ne alaka oğlum ya?
Çok saçma.
Vallahi çok saçma. Tamam tamam tamam, tekrardan doğduk ve canımız full olarak doğmadık. Harika. Şimdi arkadaşlar toplanın aşağıda, yemekleri yiyin. Çocukları kurtarmaya gidiyoruz. Şöyle şuradan böğürtlen möğürtlen ne varsa da toplayalım. Hazır mısınız?
Hazırım ben.
Hazırım.
Hadi gelin ilk çocuğumuzu bulalım hemen. Aha, kırmızı kurtlar buradaysa şimdi Ertuğrul. Uzaktan sık abicim şunlara. Önce şunu indirelim. Tamam, son vuruşu bana bırak. Etler pişmiş olarak gelsin. Sık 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 sık. Hop, böyle çok güzel. Ona da sık. Tamam oğlum, biz bu şekilde. Bunu da indirelim, bunu da indirelim. Ertuğrul sık sık vuruyor, sık. Çabuk, tamam, Mehmet de vuruyor. Dur, son vuruşu bana bırak.
Mermim bitti.
Hop Allah. Tamam dur, indireceğim ben onu. Sıkıntı yok. Tamam, bu etleri toplayalım şimdi. Evimizin oraya götüreceğiz.
Yaşadık.
Kurt kürkü diye bir şey var burada.
Aynen, onu adama vereceğiz. Şunları topluyoruz ve çocuğu da kurtaralım artık. Anahtar düştü mü?
Anahtar yok, bulamadım ben.
Anahtar düştü mü?
Nasıl yok ya? E, kırmızı kurtlar buradaydı. Allah Allah. Nasıl yok ya? Tekrardan gece oluyor ve haritayı da göremiyoruz şu anda kamp ateşi olmadığı için. Bu kötü oldu. Ben bunu hesaba katmamıştım. Hemen yukarı çıkın. Aşağıdayken canavar vuruyor çünkü. Hemen yukarı çıkın. Çık çık çık. En yukarı çıkıp bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Aha, canavarın sesi geliyor. El feneri olmayanlar buradan alsınlar. Bak bak, altta nasıl da bekliyor ya.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Bu arada her an kurt gelebilir. Elinizde baltalarla bekleyin, tamam mı? Bir anda vuralım, hiçbirimizin canı gitmesin.
Ay ya, yere düştüm yanlışlıkla.
Mehmet ne yapıyorsun? Çabuk yukarı çık. Çok...
Yanlışlıkla yere düştüm.
Oğlum canavarı buraya getirdin.
Hayır.
Canavarı buraya getirdin.
Aa, ışık tutun.
Mehmet!
Hayır!
Işık tutun şuna. Ya Mehmet ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla yere düştüm.
Ya kurt geldi, kurt geldi, kurt geldi.
Öldürdüm kurtu.
Ben bu ekiple doksan dokuz gece geçirecektim. Daha iki gece geçiremedik ya. Teker teker tutalım ki piller bitmesin boşuna.
Ertuğrul ben tutayım ben.
Benimkinin zaten enerjisi yok.
Ya oğlum durun, sabaha kadar dayanmamız lazım. Aha sabah oldu. Tamam tamam tamam, hemen aşağı attın. Hemen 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 hemen. Enerji enerji her şeyi fullleyin. Yiyin. Arkadaşlar en son saldırıya uğradık. Bu arada sabah oldu. Bunlar sabahleyin de bekliyorum burada.
Bekliyor.
Tamam, uzaktan sıka sıka indiririz bunları. Vur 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 vur. Mehmet sen yaklaşma, sen yaklaşma Mehmet.
Ben saklanıyorum şu an.
Ertuğrul hayır, ne yapıyorsun? Mızrakla vuramazsın onlara, canın gider. Tamam, bunları atlattık mı? Atlattık, güzel. Bu arada bir şey fark ettik arkadaşlar. Harita çok küçük ve biz ateşi büyütmeden galiba harita büyümüyor. O yüzden çocukları kurtarmak için mecburen ateşi birazcık büyütmemiz lazım. O yüzden şimdi sırf haritayı birazcık büyütmek için mecburen kamp ateşini harekete geçireceğiz.
Ben odun topluyorum.
Aynen, ateşi birazcık seviye atlattıralım ama ondan sonra sönerse sönsün. Sadece amacımız haritayı büyütmek çünkü çocukları kurtaramıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ateşi beşinci seviyeye getirdik ve haritayı bu kadar genişlettik ki çocukları rahat rahat bulalım. Ekip gelin, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu saatten sonra daha fazla ateşi genişletmek yok. O yüzden dikkatli olmalıyız.
Tamam.
Tamam.
Aha, son vuruşu bana bırak, son vuruşu bana bırak. Etler düşsün ki yemek yiyelim. Şuna da vur birazcık Ertuğrul. Vur vur vur. Son vuruş bende. Güzel. Aha, kırmızı anahtar düştü. Hemen şöyle bir kapıyı açayım ben. Çocuğumuzu hemen kurtaralım. Buradaki sandığı da açalım.
Eyvallah kanka.
Çocuğu çantanın içine koyduk. Hemen gidip ilk çocuğumuzu bırakalım. Çocukları şöyle bir bırakalım. İlk çocuğumuz geldi. Artık günlerimiz daha hızlı gidecek. Yemekleri şuraya şöyle bir bırakalım. Burası bizim güvenli bölgemiz. Elinde sonunda buraya gelip yemekleri yeriz ama ateş sönecek bak artık. Hiç zamanımız kalmadı. Hemen gelin şimdi diğer ikinci çocuğu bulmaya gidelim.
Geliyorum, arkandayım.
Evet, gece yaklaşıyor ve çok ters bir yerde kaldık. Sanırım bunun içine girsek iyi olacak. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Gel gel buraya gel. Herkes buraya girsin. Evet, şu anda baykuş bizi görüyor mu? Hareket etmeyin, sakın hareket etmeyin. Oğlum kurtları yolladı, kurtları yolladı.
Hareket
Vurun şunlara.
Aa, kurtlar burada.
Kurtları yolladı, vurun şunlara.
kurtları yollamasın.
Evet, şu an baykuş gitti ama daha sabah olmasına bir dakika var. Ve baykuş sanki bizi geri geldi, geri geldi, görüyor.
Geri geldi.
Hareket ettiğimiz için görüyor bizi. Oğlum yine kurtlar geldi.
Zaten
Kurtlar geldi, canım azalıyor.
Tamam, dikkatli olmakta fayda var. İyice arkada bekleyin. Mehmet'in canı çok, Mehmet önde beklesin. Kamp ateşimiz söneceği için artık can da yenileyemiyoruz. Yine kurtlar geldi. Mehmet bir şeyler yap Mehmet.
Aa, görmedim pardon.
Tamam, beş saniye daha dayanabiliriz bence. Aha yine kurtlar geldi. Yine vur şunlara. Oyunda ne kadar kurt varsa göndertti bize ya. Tamam, artık devam edelim. Hadi şu çocukları bulalım. Aha mavi kurtları bulduk. Gelin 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 gelin. Burayı da temizleyelim, şu çocuğu da alalım. Ben direkt yemek çıkartacağım. Son vuruş bende. Siz diğer kurtları sıkmaya başlasanıza. Yemekleri de yiyin şuradan. Yemekleri yiyin. Yemekleri yiyin. Canı fullleyin.
Tamam.
Sık Ertuğrul, sık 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 sık. Bırak hop. Hemen yemekleri yiyin. Oğlum çok iyi taktik biliyor musunuz ya? Mehmet'e yardım et. Oğlum Mehmet ne yaptın?
Aa, yanlışlıkla vurdum.
Yemekleri kaç. Kaç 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 Ertuğrul sık. Mehmet ölüyor, Mehmet ölüyor, Mehmet ölüyor.
mermim.
Yardım yardım Ertuğrul, sıksana, ne yapıyorsun, sık.
Tamam geliyorum. Allah, Ertuğrul'un da mermi, herkesin mermi bitti. Ertuğrul'u fena kovalıyorlar şu anda.
Dur, şuna sakın vurmayın, şuna sakın vurmayın, şuna sakın vurmayın bir.
Benim var.
Mehmet kurtu evcilleştiriyor. Ertuğrul. Tamam alacağız onu. Sık sık.
Tamam dur ama sıkmayın, bekleyin.
Hop aldı. Tamam yemekleri yiyin, yemekleri yiyin, yemekleri yiyin.
Bu artık bizden.
Mehmet abi
Tamam Mehmet artık bize bir kurt getir.
Anahtarı buldum.
Evet anahtarı alalım.
bana saldırıyor.
Al abi. Al.
Oğlum Ertuğrul'a saldırıyor. İndir o kurdu.
Ona vurursan tabii vurur Ertuğrul. Niye vurdun ki?
Vurmadım, o bana vurdu.
Birader sen hayırdır?
Tamam anahtarı alalım. Hadi şu ikinci çocuğumuzu da kurtaralım artık. on dokuzuncu gündeyiz. Gelin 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 gelin. Aha ikinci çocuğu da aldım.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Yardım edin.
Oğlum yine kurt geldi.
Aa Ertuğrul.
Ertuğrul. Bekle, bandaj var bende. Ben seni kaldıracağım, bekle. Tamam Ertuğrul'u geri döndürdük bandaj sayesinde. Hadi şimdi kamp ateşinin yanına gidip şu çocuğu bir daha bırakalım. Ve etleri toplayın, etleri toplayın. Ya da yiyin şuradaki etleri, bilmiyorum artık size kalmış.
Ben yiyeceğim, benim karnım aç.
Aha bu da yine gelmiş, bir dakika. Çocuğu bırakayım. Bir alfa kurt kürkü vardı. Hemen onu da bırakıyorum ve dev çuval, dev çuval olsun. Bunları da şöyle bir koyalım. Bu arada ateş söndü, sönecek arkadaşlar. Yemek isteyen burada fullleyebilir. Bayağı bir yemek stoğu yapmışız. Evet yangın neredeyse söndü ve aa canavar geldi. Dur fener fener fener. Bende güçlü fener var. on beş saniye dayanın. Siz kapatın, bendeki güçlü ben tutacağım. Boşa gitmesin sizinkiler. Kapatın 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 kapatın.
Bana koşuyor.
Tamam on saniyeden on saniyeden on saniyeden. Tutuyorum Ertuğrul, tutuyorum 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 tutuyorum. beş saniye dayan, az daha dayan. Kaç Ertuğrul? Tamam sabah oldu artık, gidecek. Git artık, git artık, git artık. Hadi yürü git. Tamam yürüyüp gitti. Şu odunları son olarak öğütücüye atalım. Bu saatten sonra hiç kimse güvende değil. Ona göre kendimize çok iyi gizlenecek yerler bulmalıyız, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Buradan hemen bir tane daha yatak yapıyorum ben. Günler daha iyi geçsin. Bakalım kaç gün hayatta kalacağız. Evet kamp ateşimiz söndü ve haritayı göremiyoruz artık. Diğer çocukları böyle bulmamız lazım. Hadi gelin bu tarafa doğru yürüyelim. Beni sakın kaybetmeyin.
Arkandayım.
Bu geceyi bence tuvalette geçirelim, hem de kızlar tuvaletinde. Gelin bakalım. Kapıların arkasında. Oğlum bu ne? Ha canavar.
Aa burada.
Giremiyor, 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 giremiyor. Ve evet yirmi dördüncü gündeyiz. Saldırıya uğruyoruz. Tamam, geceyi burada geçiriyoruz. Yemekleri alın yiyin, bırakıyorum. Bak sürekli bizim olduğumuz yere kurtlar geliyor, o yüzden dikkatli olun, tamam mı?
Kurt geliyor.
Bayağı bir kurt geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz sabahta an itibariyle oldu. Hemen şuradaki işimize yarayan şeyleri yiyelim ve yolumuza devam edelim. Bakalım bu sandığın içinde ne varmış? Demir gövde. Aha artık daha dayanıklıyım. Güzel.
Bana güçlü el feneri çıktı.
Bana böyle bir şey çıktı. Bu ne?
Oğlum o ne öyle harbiden? O ne?
Bir dikenli bir şey koyuyor.
Bilmiyorum Mehmet, hadi aramaya devam edelim. Daha yolumuz uzun. Üçüncü çocuğu bulmaya çalışalım. Umarım Arka Allah arkadan geliyormuş.
Arkanda biri var.
Gece yaklaşıyor. Sanırım bu geceyi burada geçirebiliriz derken dev bir sandık var burada. Gelin bunu açalım.
Neredesin?
Hemen evin önündeyim. İçinde içinde oğlum içinde orman parçasındaki, oha bayağı güzel şeyler çıktı galiba. Tamam sizler de açın, sonra eve girmemiz lazım acilen. Gece oldu çünkü. Canavar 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 Ertuğrul
Aa!
Bende güçlü el feneri var.
kaç. Oyalıyorum, evin içine gir, evin içine gir, evin içine girin. Çabuk evin içine. Oyalıyorum. Bak kurtları göndermeye devam edecekler, dikkat et. Kurtlara dikkat.
Evin içinde de kurt var.
Oğlum evin içinde de kurt var harbiden. Dikkat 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 dikkat. Ertuğrul Ertuğrul sık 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 sık. Yukarı çık Mehmet, Ertuğrul'un yanına gel, yukarı çık hemen, tamam mı? Ertuğrul'un yeri yan odadayız, yan odadayız.
Neredesiniz?
Oğlum ben öleceğim, ben öleceğim galiba. Allah ölüyorum. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı. Mehmet yukarı gel çabuk.
Çıkamıyorum.
Yanlışlıkla çıktım ben de. Çık bir şekilde hadi.
Ben bilerek çıktım.
Yemek bıraktım buraya. Bunları yiyin bakın açsanız.
Ya abi başımıza bir ton şey geldi, sen hala yemek diyorsun.
Açlıktan ölmeyelim bir de Ertuğrul, dur. Tamam otuzuncu günde atlatıyoruz, hadi hadi. Bir ay hayatta kaldık. Tamam sabah oldu gibi, sabah oldu gibi. Hop şunları yiyelim hemen.
Oldu.
Şurada bir sandık daha varmış, hemen onu da açalım. Benim can bayağı azaldı ya, çok kötü oldu bu.
Benimki de bayağı azaldı.
Bende biraz var.
Güçlü el feneri Mehmet. Güçlü el feneri olmayan varsa alsın.
Benim var.
Benim yok.
O zaman Mehmet al ve aramalara devam edelim. Gelin gelin gelin. Daha bulacağımız çocuklar var, bulmamız lazım ama harita yok ya. Kapının önünde bu arada bayağı bir kurt var. Bu arada evin içine kurt girip beni öldürdü o sırada. Yeniden canlanıyorum. Yapacak bir şey yok.
Ben de öldüm.
Ya Mehmet! Tamam canlan canlan canlan. Oğlum en başa gittim bir de. Oğlum evin burada bizim evi basan adamlar var. Aha Mehmet de geldi. Ertuğrul şu an çok uzaklarda. Buluşmamız lazım ama şu adamların da bizi indirmemesi gerekiyor. Vurkaç yapacağım, vurkaç yapacağım. Ertuğrul sakın ölme.
Ölmem.
Hadi şunları da şöyle bir indirelim. İndirdik de benim de bayağı bir canım gitti ya. Hiç iyi olmadı bu. Tekrardan gece yaklaşıyor ve biz eve geldik. Ertuğrul da indirdi bu arada şükür. Allah! Oğlum bu ne? Oo ben yine öleceğim, ben yine öleceğim, ben yine öleceğim. Bir şeyler yapın, bir şeyler yapın. Acilen yukarı çıkıp beklememiz lazım. Mehmet ölüyor musun?
Öldürdüm ben onu.
Tamam yukarı çık bekle.
Yok.
Yukarı, şuradaki yukarıda beklememiz lazım artık.
Evi gördüm, geliyorum.
Er, kurtlar gelecek çünkü.
Tamam.
Dolabın üstünden, dolabın üstünden buraya gel. Ertuğrul bir an önce gelmen lazım. Ertuğrul gel çabuk gel. Neredesin? Ertuğrul başka bir eve sığındı. Tamam sıkıntı yok. Ölme yeter. Oğlum cana bak. Bir dokunuşluk can kaldı ya. Tekrardan sabah oldu. Bu arada Ertuğrul birkaç parti daha öldü ama yapacak bir şey yok. Bunları şöyle bir alalım. Bunlar işimize yarayabilir. Yemekleri topluyorum. Çok fazla şey oldu ve hala diğer çocukları bulabilmiş değiliz. Mehmet sen de yemekleri fulle istiyorsan.
Tamam, fulluyorum.
Ertuğrul ne taraftasın?
Bir tane ev buldum, oradayım. Ne taraftayım tam bilmiyorum.
Buluşmamız lazım, buluşmamız lazım. Bir vuruşluk canım var bu arada benim ya. Ben kesin bir daha öleceğim ama yapacak bir şey yok. Dev çuval var burada, isteyen var mı? Ya yine öldüm ya.
Ya ben de öldüm ya.
Oğlum artık imkansız oldu. Bir gıdım canımız var çünkü.
Beni kovalıyor kurt.
Mehmet kaç.
Mehmet! Ya hepimiz öldük nihayetinde. Ama kırk iki günde hayatta kaldık. Bence yeterince iyiydi.
Bence de.
Bence de.
Peki siz olsaydınız kaç gün dayanırdınız? Yorumlarda yazın. Üçüncü çocuğu aradık ama bulamadık hiçbir yerde. Kurtlar zaten bir yerden sonra başımızın belası oldu. En başa da döndük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.